Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Hellcase'deyiz. 1320 dolarlık güzel bir bakiyemiz var arkadaşlar. Gayet de yüksek bakiyemiz aslında. Bakalım bugün bununla neler yapabiliriz hep beraber göreceğiz. Fakat videomuza geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasa açıp takılmak istiyorsanız öncelikle açıklamadaki linkten siteye gelmeyi unutmuyorsunuz. Ardından sağ üstteki promosyon kodu bölümüne tıklayıp arkadaşlar buraya xm1nn kodunu yazıp app tuşuna da tıklamayı unutmuyorsunuz kardeşim. Bu sayede bedavadan bir 70 cent alıyorsunuz. İlk defa gelip eğer bu kodu kullandıysanız. Bunun haricinde de her kullanımınızda size %10'luk bir depozit bonusu veriyor arkadaşlar bu kod. Yani diyelim geldin, kasa açmak istiyorsun, tıklıyorsun buradan istediğin herhangi bir tane depozit yapmak istediğin yönteme. İşte kriptosu var, kartı var, CS skin'i var, ne ararsan artık. Buradan bir tane giriyorsun, diyelim 100 dolar attın, 110 olarak bu bakiyene geliyor kanka. Onlar benden sana hediye gibi de düşünebilirsin, haberin olsun. Şimdi arkadaşlar bakalım bir battle'lara bakalım ya, millet ne yapıyor bir görelim kardeşim. 20 saat 30 saat takılan var, 50 dolara battle açan bekleyen var da kanka bunlara girmeyiz. Biz kendi battle'ımızı açalım arkadaşlar. Price'e niye tıklayamıyorum kardeşim? Ha evet. Tıkmallık bende olabilir arkadaşlar. Buranın tasarımı da değişti böyle. Hala alışabilmiş değilim. Mal mal yerlere tıklıyorum. O yüzden çok şey yapmayın yani. Olacak o kadar. Olacak o kadar hocam. Şimdi şu kasa minimum 20 falan veriyor genel olarak. O yüzden bundan bir başlangıcımı yapmak istiyorum arkadaşlar. 300'ü direkt buraya yapıştıracağım. 10 tane olsun tam olsun hocam. 1 ve 1 böyle göndereceğim bakalım. Ya verdi mi de şimdi 20 versin diye mi açıyorsun bu kasayı derseniz tabii ki de hayır arkadaşlar. Ama verdi mi de pahalı bir şey atabiliyor. Yani minimum drop'unu da bakıp onu göze alarak girmek her zaman benim yaptığım bir şeydir ve genelde de mantıklı olan olur. Ya gördüğün gibi 24 geldi. Karşı 8 geldi. Bu ne? 14 13. Tamam. 20 dolarlık bir farkla başladık. Umarım bu farkı sürekli koruruz. Adamınki güzel gibi duruyor. Yo, benimki de StatTrak olduğu için daha pahalı minimal wear'ına rağmen. Adamınki minimal wear olmasına rağmen. 24'e 26 olur. Yenir hocam. Bir tık daha pahalı itemler bekliyoruz ama bunlar hoş değil. 28 tamam. Fena değil. Haydi oğlum şöyle bir 50-100 tekte yok. Bu da StatTrak mı? Değil. 6 en kötüsü geldi. Ya da bu kasa da değişmiş bilmiyorum ama yani ilginç. İlginç hocam. Bu ne? Pahalı olan 115. Nice. Nice. Arkadaşlar bu kolektör kasaları böyle. Eski skinler olduğu için hiç beklemediğiniz bir item pahalı olabiliyor. Bir 100 daha çekiyor baba. Hocam son kasa artık. Adamınki de pahalı bu arada. Çok olmasa da 33'te fena değil. Toplamda buradan 543 dolar aldık. 345'e gayet güzel. Gayet güzel. 200 aldık profit arkadaşlar. Güzel başlangıç. Şimdi hocam ben direkt videonun başında şöyle bir şey yapmak istiyorum. Size bir tane item hediye ediyoruz ya her video. Onu direkt bir çıkartalım aradan. Şuradan sen diyerek itemlerinizi hemen 10 dakika içinde çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu M4'ü de kendime çekmiyorum. Dediğim gibi sizlere hediye edeceğim. Onun için çekiyorum. Discord'a gelip sizler de bu itemin giveaway'ine katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hatta şu an hala devam eden de bir tane bıçak çekişimiz var. Gelip onu da katılmayı unutmayın efendim. Bilginiz olsun işte arkadaşlar. Gelin katılın. Gelin katılın kardeşim. Boru değil yani. Her gün veriyoruz 20-30 dolar. Hepinizi bekliyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım bu sefer. Abi tek atmalık. Tek atmalık Prince kasası. Bu kasayı eskiden de çok açardık. Hala da açıyoruz yani. Seviyorum çünkü bu kasayı kanka. Bu kasa verdi mi manyak şeyler atabiliyor arkadaşlar. Hiç sağ solu belli olmuyor. Bakalım bakalım. Allah belanı vermeye ya. 76-80 çok kötü verdi. Çok kötü verdi beyler.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tamam mı? Bir winledik, bir uzadık. Bunu da winlememiz lazım diye düşünüyorum. O yüzden sonra da şöyle bir şey yapsam. Böyle battle 1v1. Bunu almamız lazım ama. Bunu net almamız lazım. Alamazsak sıçtık. İlk kasa lan pahalıyı en başta açıyoruz. Haydi oğlum Prince. Az önce vermedin. Şimdi bir at bir sola. Bu Deagle ne? 117'ye 400. Çok kötü başlangıç. Çok kötü başlangıç. Abi yapma be. Lan nasıl bir başlangıç bu ya? Kanka GG buradan dönmez zaten arkadaşlar. Bu kasalar zor kasalar. Zor derken büyük bir drop almak için zor. Aradaki farkın kapanması için zor ve gördüğünüz gibi GG. İnanılmaz. İnanılmaz. Şimdi hocam sizin itemi bıraktım sadece 585'lik bakiyemiz kaldı geriye. 1300'ü nasıl bu kadar hızlı batırmış olabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir tık yüksek bakiyede takılayım dedim. Yüksek kasalarda ama patladık gibi ya. Çok seri patladık. Niye böyle oldu hocam? 120 bir tane de bundan 420, bundan bir tane daha 528. Tamam. Bu sefer 3 kişilik açıyorum. Bu da artık yani videonun son battle'ı. Bugün daha da defa atmam yani. Çünkü 1300'ü bu kadar hızlı batırdıysak bugünden hayır gelmez kardeşim. Yani olursa bu battle'dan olur. O yüzden 3 kişilik açtım. Ekstra riskli ki almamız gerekiyordu bu riski ki dönebilelim. Vulkan fena değil. 360 dolar file tested. Nice. Güzel başlangıç. İkinci Empyrean. Bir Neonoir'imiz var ama güzel yani 80. Tamam, en azından adamlarınkine göre pahalı. Son Empyrean'dan da kötü bir AK. 58. Tamam. Bakalım. Hala bu battle güzel şeyler yapabilir bence. Adamlar bir 150 aynen bak sağdaki 200 çekti. Tamam ama artık çekmesin. Bizi riske sokmasın hocam. Aman diyeyim. Güzel güzel güzel. Ortadaki de bir 100-150 almaz mı? Bir anda yok. Bu arada nasıl oldu bilmiyorum ama kâra geçtik beyler. 1400 dolardayız şu anda. Güzel. Gayet güzel. Hatta hepsini selledim kanka. Burada bakiye çekebiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu sitenin böyle güzel bir yanı var. Nasıl olduğunu bilmeyenler var. Onu da hemen kısaca bir bahsedeyim ki siz de o şekilde çekin. Daha karlı oluyor burada skin çekmeye göre. Transfer bölümüne tıklıyorsunuz. Buraya bakiyenizi giriyorsunuz arkadaşlar. %3 komisyon alıp 24 saat içerisinde maksimum 1000 dolar olacak şekilde bakiyenizi shadowpay.com'a aktarabiliyorsunuz ki itemler orada buradakinden çok daha ucuz bu komisyona rağmen. Bilginiz olsun. Yani örnek veriyorum burada 1000 dolarlık bir karambit aldınız diyelim. Steam'de 1000 dolar. ShadowPay'den alırsanız minimum 1300-1400'e oluyor Steam fiyatı olarak. Hani %20 %30 ekstradan bahsediyoruz. Boru değil arkadaşlar. Gidin yani yapın derim ben. Tabi beklemek istemiyorsanız olay ayrı. Şimdi hocam burada demek ki çok pahalı kasa açmayacaksın. Yani bu kasalardan çok ekleyeceksin. Özellikle şu az önce çok güzel verdi. 3 tane yine bundan koyacağım. Böyle bir battle göndereceğim arkadaşlar. Bu sefer 1v1 açıyorum. Amacım ya açıkçası 2-300 falan yapsam 1000 dolar koysam başlangıcımın üstüne benim için çok okey bir video olur arkadaşlar. Güzel comeback attık. Vallahi güzel comeback attık. Umarım yine oralara düşmeyiz. İlk kasa adam hidroponikle başladı. O biraz hipnotikle başladı. Hidroponik değil. AK ile bu Deagle'daki itemleri karıştırıyorum ben. Adam çok önde yalnız. Empyrean'dan bu kadar fark olmamalı. Orion da pahalı. Yani Yani bilmiyorum. Döner mi? 120 150 dolar falan fark var. StatTrak bir şey olmadın. Hadi oğlum. Bu kasar da 50 dolar boru değil. Yani her an bir şey atabilir. 23 23 hep aynı çekiyoruz adamla. Bu ne oğlum ya? Hadi lan. Gene 20 geldi bize. Adam 30 aldı. Hadi lan VIP. At bir 150 200. Hadi oğlum. Yok, o USP pahalı. Yani benimkinden pahalı en azından, onu biliyorum. Son kasa artık ve tokat. Değil mi? Ulan 130 çektik bir de burada ya. Şaka mı? Bir daha açıyorum aynısından. 2x peledi çünkü battle. Ya güzel battle ama ilk kasalardan çekemedik. İlk iki önemli. Pardon, ilk iki değil. Empyrean'lar önemli. Bu sefer Empyrean'lar değil sona gitti bilmiyorum ama ilginç. Bakalım. Yine 23-23 mü? 26-23. Ben göt olmam için size şu an her türlü yolu yapıyor kardeşim. 39-23. Tamam. Hadi oğlum. Yine aynı. Kanka dejavu oluyorum şu an. Ne oluyor? Çok ilginç. Vallahi ilginç. En azından kafa kafaya gidiyoruz. Haydi oğlum. Son VIP M4 pahalı mıydı ya? Yani tamam. Empyrean'lar önemli. Haydi oğlum Empyrean. Ver bir bıç mıç ya. Verme o <laughs> Deagle artık. Verme adama yeter. Niye aynısı oldu amına koyayım? Gene aynısı oluyor. Vallahi aynısı oluyor. 60 35 kanka hadi ya. At bir 300 bir şey. Yok, redline etmiyor o kadar, imkansız. Aynen kardeşim, comeback yersen. Ama attık şu an, comeback geldi mi? Allah da belanı vermeye ya. Arkadaşlar niye böyle olduk gene, ben anlamadım ki ya. Site bizi kandırdı kardeşim. Veriyormuş gibi yaptı, vermedi ya. Şöyle bir battle 4 kişi. Yani gene o sondaki riskli olayı yapıyoruz şu an. Olacaksa olacak, olmayacaksa da yapacak bir şey yok. GG diyeceğiz. Geçeceğiz arkadaşlar. Hadi oğlum. Buradaki olay yani premium ne verir bilmiyorum. Şu an en azından bir tık da olsa öndeyiz. İkinci knife kasası renkli bir şey bekliyordum ama bu ne? Ananın amı 500 ne kanka? 500'ü nasıl çıkarttın oradan ya? Lan lütfen bana ver. Yes be. Yes be. Bu nasıl bir win oğlum? Oğlum nasıl lan? Niye ben kazanmadım? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ben malım ya. Vallahi ben malım beyler. Neye sevindim biliyor musunuz? Öne geçince böyle bir şey çıkıyor ya. O itemin şeyiymiş ama. Öne geçince diyorum. Kazanınca bu sarı ifade çıkıyor ya. Şey zannettim. Büyük item çıkınca küçük kasadan da buna benzer bir şey çıkıyor. Ben onu öne geçtik diye zannettim. Şuraya çok dikkat etmedim. Amına kodum sitesi ya. <laughs> Ya kanka yok, dep atmayacağım. Sikerim amına koyayım. Siz Discord'a gelin beyler. M4'ü yani deneyin şansınızı. Böyle olabiliyor işte. Evet hocam bugün olmadı. Bugün olmadı. Anla ki yapacak bir şey yok. Takılmak isterseniz buradan xm1n kodunu kullanabilir. Sizler de bedava 70 cent 110'luk ekstranızı alabilirsiniz. Sabah sabah seslerimi bozdu ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Anla ki, anla ki hocam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.